Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Selamın aleyküm değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli yaşıtlarım, değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, ilim ehli, ilim öğrenmeye niyet etmiş değerli Müslümanlar. Öncelikle bir özürle bu videoya başlamak istiyorum. Şundan dolayı uzun zamandır kanalımıza videonun gelmediğinin farkındasınızdır. Bunun bazı sebepleri oldu. Videoları ilk çekmeye başladığım zaman İslami İlimler Fakültesini yeni bitirmiş taze bir hoca, taze bir memur olmaya niyetli, taze bir mezun olarak bu videoları çekmeye başladım. Ancak tabi sınav telaşesi, hayat kurma gailesi, öğretmen mi olacağız, imam mı olacağız, bunun kararını verme çabası neticesinde sınavlardan umduğumuz puanları aldık elhamdülillah ve imam olmaya, imam hatip olmaya niyet ettik ve Diyanet Akademi'ye kabul gördük. Bu süreç aşağı yukarı beklemeleriyle birlikte 9-10 aylık bir süreci kapsadı. Yoğun bir süreçti. Bu yoğun süreç boyunca video çekemedik, tasarım, render yapamadık. Biliyorsunuz ki bu kanalda tasarlanan bütün tasarımlar, ders anlatımları, yazılar, konuların anlatılması tarafıma ait ve bu çok zaman isteyen bir şey. Yeterli zamanı bulamadığım için de baştan savma bir şey olsun istemedim. Bu sürece biraz ara vermek durumunda kaldık mecburi olarak. Şimdi de elhamdülillah görev yerimde tekrar inşallah buradaki videoları tekrar yeniden çekmeye, buradaki yarım kalmış video dersleri tamama, nihayete erdirmeye niyet ettim. İnşallah Mevlam nasip ederse yarıda kaldığımız yerden videolarımızı hazırlamaya, çekmeye devam edeceğiz. Yakın zamanda yine kanalımızda bir ders programı yayınlayacağım. Bu programa göre ilerleyeceğiz inşallah. Onun da detaylı anlatımını size anlatacağım. Günlük bir program nasıl yapılır, nasıl çalışmamız gerekir? Hep birlikte bunu çalışıp inşallah gayret edip Arapçayı öğrenmeye niyet etmiş olacağız. Planım haftada 3 video sarf, nahiv ve Arapça kavramlar olmak üzere video çekmek. Arapça kavramlar serisini tek tek daha detaylı hale getirmeyi planlıyorum. Şimdi burada anlatmış olduğum ders konuları hakkında Çektiğimiz videolar hakkında bir de açıklama yapmak istiyorum değerli arkadaşlar. Burada anlatmış olduklarımız ileri seviye bir Arapça bilgisine sahip olan kişiler için çok basit, gereksiz, çocuk oyuncağı gibi görülebilir. Ancak ilmin bir hastalığı vardır. Nedir bu hastalık? Kişi ilim sahibi olmaya başladıkça ilim sahibi olmayanların baktığı pencereden uzaklaşır. Yani bu ne demek? Kişi ilim sahibi olmaya başladığı andan itibaren insanlara bakışı, ilme olan bakışı, okuduklarına olan bakışı değişmeye başlar. Yani önüme bir sarf kitabı koyduğumda ben gibi bir cahil insanla Arapça alanında muntazam, muazzam bir seviyeye gelmiş bir hocamızın idrak seviyesi aynı olmayacaktır. Ben bu kanalı şundan dolayı açtım. Değerli arkadaşlar, ben İslami İlimler Fakültesine başladığım zaman İmam Hatip mezunu değildim. Yani sıfır Arapça bilgim vardı. Ve derse girdiğimde derste bana anlatılanların ne olduğunu idrak edemiyor idim. Nedir bu? Yani sarf deniliyordu. Kardeşim sarf ne? Nahiv. Kardeşim nahiv ne? Nasara yensuru nasran. Tamam da ne olacak ben bunu ezberleyince? Yani kafamda bir çalışma planı, bir süreç analizi gerçekleştiremiyordum. Bu benim canımı sıkan bir olay. Yani evet, Arapça öğrenmek istiyorum ancak nasıl öğreneceğimi bilmiyorum. Cümle kuralım diyorum mesela. İşte Nasara Zeydun Amran. Zeyd Amr'a yardım etti. Şimdi ben bunu ezberliyordum. Zeyd Amr'a yardım etti. Tamam etsin. Fiil nedir? Fail nedir? Mef'ul nedir? Bu cümlenin mef'ulü budur, mef'ulü mutlakı budur, faili budur. İşte harfi cer budur, bu bunu mecrur yapar, bu bunu mansup yapar. Şimdi hocalar bunu anlatırken karşısındaki öğrencinin mansubu bildiğini, mecruru bildiğini, harfi ceri bildiğini, dammeyi, kesrayı, ceri bildiğini hesaba katıyor. Ancak ben gibi gelen cahil biri bilmiyor. Mansup diyor. Anladın mı diyor. Hı hı, anladım.
Şimdi arkadaşlar ben bunu aşmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden buradaki videolar sıfırdan, gerçekten kendini sıfırdan görüp tek tek bütün kavramların analizini bile bile ilerlemek isteyenlerin izleyeceği şekilde gerçekleşiyor. Ben de Arapça alanında mükemmel uzman değilim. Ancak çalışıp, kavrayıp kendi anladığımı size de anlatmak istiyorum ki bazı boşlukları doldurmamız gerek. Bu boşlukları nasıl dolduracağız? İşte buradaki kavramları bilerek dolduracağız. Mesela şimdi burada müennes, gaibe, müzekker, muhatap örnek veriyorum. Farkı gör. Şimdi bunu bize anlattıkları zaman müennes nedir, gaibe nedir, müzekker nedir, muhatap nedir? Öncelikle bizim bu kavramları öğrenmemiz gerekiyor değil mi? Cem, tesniye, müfret, cemiye. Bilmemiz lazım değil mi? Bilmemiz lazım ki o parçalar, o yapbozlar birbirine otursun. Yani şu tabloyu ezberleyelim ancak nasıl kullanacağız? Evet, klasik usulde Arapça öğrenirken bunlar böyle yapbozun parçaları gibi çok muntazam bir şekilde yerine oturuyor. Ancak günümüzde her zaman bir hocadan ders alma imkanı olmayan yahut kendisine verilen dersleri anlamayan kimseler var. Bu kabahat değil. Biz de böyleydik. Hala böyle olduğu durumlar ortaya çıkıyor. Bunu aşmamız lazım. Tekrara mı düşüyorum bilmiyorum. Hakkınızı helal edin ama bu kanaldaki videoların açılma sebebi, çekilme sebebi bu. Yani bazı arkadaşların şu şekilde yorumları olabilir diye anlatıyorum bunu. Ya böyle şey mi olur? Bu kadar basit. Böyle Arapça öğrenilmez. Böyle Arapça öğrenilir mi, öğrenilmez mi? Onu tamamen Mevla bilir. Biz gayret ederiz. Arapça öğrenip öğrenemeyeceğimizi Mevlam nasip edecek. Biz tamamen temel yapı taşlarını oluşturup sarf, nahiv, kavramlar serisinin üçünü bitirdikten sonra bunları genişleterek anlatacağız. Yani formatımız bu. Sarfın en temel kaidelerini işledik birinci seriyi. Sarfın ikinci kaidelerini, en son üçüncü kaidede artık detaylı bir şekilde sarf konusunu bitirip 3 seride detaylı detaylı heybemizi genişlete genişlete Arapça bilgimizi de genişleteceğiz. Tabi sadece bu burada izlediklerimiz yeterli olur mu? Olmaz. Ancak İlahiyat Fakülteleri ve İslam İlimler Fakültelerinin birinci sınıf öğrencileri için, hazırlık sınıfında okuyan öğrenciler için yeterli olacağı kanaatindeyim. Bazı şeyleri öğrenip Bunları uygulamanız açısından yarar sağlayacağını Mevlam'dan niyaz ediyorum. Sözü çok uzattım, hakkınızı helal edin. Bundan sonra inşallah videoların devamı gelecek. Bizler de bu hususta gayret edeceğiz. İnşallah yakın zamanda da hemen çalışma programımızı ayarlayıp atıp ona göre Arapça çalışmamıza başlayıp videolarımızın devamını çekmeye başlayacağız. Mevlam cümlenizden, cümlemizden razı olsun. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin duasıyla videoyu bitirelim. Mevlam ilmimizi artırsın, göğsümüzü genişletsin, bizleri salihler arasına katıversin. İnşallah istifade edenlerden oluruz. Rabbime emanet olun. Hayırlı günler.